Herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N Matematiğe hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün nostaljik tahtamda artı bir net köşemde sonlara doğru geldiğimiz bugünlerde harika bir soru, harika bir olasılık sorusu paylaşıyorum. Arkadaşlar bakın, sizlerin görmesini istediğim için sonlara doğru böyle bir olasılık sorusu paylaşıyorum. Herkes arkadaşlar bu olasılık sorusu kesinlikle izlesin. Hatta yapanlar arkadaşlar yorumlar köşesine yazsın. Bu soruyu da hafızanıza kazıyın arkadaşlar. Hakan okuduğu kitapta aşağıda verildiği gibi yüz sekiz yüz dokuz sayfaları açıkken eliyle yaptığı her hamlede bir yaprak ileri gidebilmekte ya da bir yaprak geri gidebilmektedir diyor. Sayfa numaraları şekil birdeki gibiyken ard arda beş hamle yapan Hakan'ın son durumda yüz altı yüz yedi numaraları sayfaları görme olasılığı nedir arkadaşlar? Güzel bir soru. Hemen arkadaşlar başlıyorum. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şekil bir bu. Burada arkadaşlar bakın, bu kitap açıkken Hakan yani ben yüz sekiz ve yüz dokuz sayfalarını görebiliyorum. Ben şimdi bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Bakın ne diyor? Ard arda beş hamle yapacağım. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapıyorum bakın. sıfırı buraya yazıyorum. Buraya bir yazıyorum. Buraya iki, buraya üç, buraya dört, buraya beş. Hocam ne yapıyorsunuz diyorsunuz. Arkadaşlar bakın hemen izleyin, göstereceğim. Eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş. Bunlar hamlelerim. Şimdi ben diyorum ki bu sayfayı arkadaşlar gördüğüm sayfa sıfırın üzerine koyalım. Yani şurası olsun. Yani şu sayfa arkadaşlar sıfırın üzerinde yüz sekiz ve yüz dokuz olsun. yüz sekiz ve yüz dokuz sayfaları burası olsun. Şimdi benden istediği arkadaşlar bakın yüz altı ve yüz yedi sayfalarını göreceğim. Ama hamleler yapacağım tabii. Yani eksi birin üzerinde arkadaşlar eksi bir burada. O zaman yüz altı ile yüz yedi burada olur. yüz yedi burada olur. Eksi birin üzerinde olur. Şimdi ben öyle bir hamle yapacağım ki arkadaşlar yüz altı ile yüz yediyi göreceğim. İleri ya da geri. Önce şöyle yaparım. iki arkadaşlar ileri yaparım. Bakın iki ileri yaptım. Sonra üç geri yaparsam yani eksi bire tekrar dönersem bakın yüz altı ve yüz yedinci sayfaları görebilirim. Yani üç geri yaptım. Ya da şöyle yaparım arkadaşlar. Ya da şöyle yaparım. Hemen sarı tebeşirimi alayım. Arkadaşlar sıfırdan bakın üç buraya geri yaparım. Arkadaşlar şöyle yapıyorum. üç geri yaptım. Sevgili dostlar üç geri yaptım. Sonra iki ileri yaptım arkadaşlar. Bakın iki ileri yaptım. Yine yüz altı ile yüz yedinci sayfaları gördüm. O zaman burada arkadaşlar bir şeyden şüphelenmeniz lazım. Burada ne var arkadaşlar? Tekrarlı permütasyon var. Bakın her türlü üç tane geri yapıyorum. Sadece sıralaması değişiyor. Her türlü üç geri yapıyorum. O zaman toplamda beş hamlemiz var. İstenilen durum şu arkadaşlar. beş faktöriyel bölü üç geri iki ileri yaptığı için üç faktöriyel bölü iki faktöriyel yapıyorum. Bölü tüm durum ne oluyor arkadaşlar? Bakın bir ileri bir geri yaptığım için ve bunu beş kere yaptığım için tüm durum iki üzeri beş sevgili dostlar. Buradan arkadaşlar üç faktöriyeller gitti. dört beş kaldı. dört ile beş ile burası on oldu. Yani isterseniz şöyle yapayım. İşlem hatası çok yapıyorum çünkü. dört, Arkadaşlar beş faktöriyel beş, dört, üç faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Bir de iki üzeri beşimiz var tüm durum. Buradan üç faktöriyellere bay bay diyelim. Arkadaşlar şununla şu on oldu. on bölü iki üzeri beş yani on bölü otuz iki oldu. Sadeleşirse beş bölü on altı çıktı. Arkadaşlar çok güzel bir arkadaşlar hikayeleştirmiş olasılık sorusu. Bakın güzel bir soru arkadaşlar. Ben bu gördüğüm görüntüyü sıfırın üzerine koydum. Yani yüz sekiz ve yüz dokuzuncu sayfalar sıfırın üzerinde olsun. Bana diyor ki yüz altı ve yüz yediyi görsün. Hamleler yapsın. O zaman iki ileri geri, iki ileri yaptım, üç geri yaptım. Bakın yüz altı ve yüz yediyi gördü. Ya da başlangıçta üç geri, iki ileri yaptığımda yine yüz altı ile yüz yediyi görüyorum. Burada tekrarlı permütasyondan şüphelenmem lazım. Bakın beş faktöriyel bölü üç faktöriyel iki faktöriyel. Tüm durum neden hocam iki üzeri beş? Arkadaşlar bir ileri bir geri yapıyor. Yani beş kere yapıyor bunu. iki üzeri beş oluyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sakın heyecan yok. Sizlere güveniyorum. Hoşça kalın.